Ne Konyaspor'muş be. Anne.
Trendyol Süper Lig'de 9. hafta karşılaşmasında temsilcimiz Konyaspor Cumartesi günü saat 16.00'da Pendikspor'u konuk edecek. Bu maçın değerlendirmesini Konyasporlu taraftarlara sorduk. Gelin hep beraber verilen cevaplara bakalım. Hasan abi, Konyaspor yarın Pendikspor'la karşılaşacak. 9. haftanın maçı. Kötü giden bir Konyaspor var maalesef. 4 haftadır kazanamıyor. Maçı nasıl değerlendirirsin? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Bu haftaki Pendik maçımız inşallah inşallah özellikle söylüyorum çıkış maçı olacak. Kaç haftadır maalesef berabere kalıyoruz, yeniliyoruz. Ama ben inanıyorum ki bu maç bizim çıkış maçımız olacak. Ben o şekilde değerlendiriyorum. İnşallah kazanacağız ve kendimizi toparlayacağız yani. Anladın mı? Skor tahminim benim içimden gelen inşallah söylüyorum. Her zaman da söylerim yani inşallah diye söylerim. 2-0 alırız diyorum ama inşallah 2-0 olsun, bizim olsun diyeyim inşallah.
Golleri kim atar?
Golleri atsın da kim atarsa atsın hiç önemli değil yani. Önemli olan Konyaspor'un galip gelmesi inşallah.
Konyaspor şu anda iyi gitmiyor ama inşallah bundan sonra iyi gidecek abi inşallah.
Yarın da Pendikspor maçı var.
İnşallah evet abi. Yani Pendik'i inşallah yeneceğiz abi. Allah izin verirse inşallah.
Skor tahminin var mı?
Abi Konyaspor 2-0 alacak abi.
Kime sorduysak hep 2-0 diyor.
Evet abi. Tahminen öyle diyoruz abi.
Öyle mi?
Evet abi.
Peki yönetim hakkında bir düşüncen var mı? Konyaspor yönetimi sence nasıl?
Vallahi teknik direktörü ben şu anda şey istiyorum.
Beğeniyor musunuz?
Aykut Kocaman istiyoruz abi şu anda.
Yeni hocadan yani Stanovic'ten memnun değil misiniz?
Ya pek memnun değiliz abi. Memnun değiliz abi ya.
Oyunu falan beğenilmiyor herhalde. Oyuncu tercihleri.
Evet tabii oyunu biraz sıkıntı oluyor abi evet. Yani ama Türk hocalar olsun biraz faydası oluyor abi yani.
Değil mi? Anadolu takımlarına Türk hocalar.
Tabii Anadolu takımları Türk şey yapıyor abi yani.
4 haftadır.
Konyaspor'un başkanı değişmeyince ben Konyaspor'a gitmeyeceğim.
Gidiyor muydun maçlara?
Tabii gidiyordum ben.
Ne zamandan beri gitmiyorsun?
Konyaspor'un siyah beyaz formasından beri gidiyordum.
Sen o zaman çok eskilerdensin.
Canım 76 yaşındayım, kusura bakmayın. Hep yiyici, dört yiyici gelmiş, takıma transfer yok. Ne olacağım ben ileride golcü olmayınca?
Konyaspor'un kötü gidişatını yönetime mi bağlıyorsun?
Yönetime bağlıyorum kesinlikle.
Ne yapmaları lazım sence daha iyi olması için?
En azından 3 futbolcu almaları lazım.
Hangi bölgelere mesela tahmin edebiliyor musun?
Ortaya top dağıtacak adam tutar. Boş ver, geri yanını boş.
Pendikspor maçını nasıl görüyorsun? Kazanır mıyız? 4 haftadır 3 puan alamıyoruz.
Boş ver, isterse yenilsin düşsün de. Böyle başkana böyle Konyaspor yarar. Bizim Konyalılara böylesi yarar.
Seçildi, başkana laf etme.
Ne yeni seçildi? Eski başkan değil mi?
Başkan olmasa sahipsiz kalacaktı.
E tabi canım tabi. Sahipsiz kalsak bundan iyi. Şey, yeni seçildiğini de bilmiyorum başkanım bak.
Onu da bilmiyorum, yalan konuşmayayım adamın arkasından. Ama eski başkanısa, transfer zamanındaki başkanısa takımı yakan o.
Abi pek iyi görmüyorum şu gidişatta. Eğer buna da yenilirse teknik direktörü yollayalım ya, ne durur ya.
Skor tahminin var mı?
Ben 0-0 bekliyorum.
Beraberlik mi bekliyorsun yine?
Evet.
Ya yine Konyaspor kazanamaz.
Zor kazanır böyle giderse.
Kazanacak ya, 1-0 alacak ya, sen de kazanamaz.
Defans yok ya, defans yok. Gelen top geçiyor, defans yok.
Konyaspor alacak ya, 1-0 alacak.
Tabii Konya alacak zaten. Kazanacak abi. Niye kazanamayacak?
He, Konyaspor 1-0 alacak abi. Alır alır.
Alır alır.
Alacak değil mi le?
Tabii alır.
Kaç gol atarız?
Belki iki tane de yani bir garanti yani. Fazla bilmiyoruz.
Konya kazanırsa ben bu spor Konya'ya da bir hediye göndereceğim bu tespihe.
Kime göndereceksin?
Abi kaleciye göndereceğim onu.
Kaleciye. Bize kaleciye bunu söyleyelim o zaman. Olur mu? Kazanırsak.
Tespih vereceğim hediye. Eğer kazanırsa, eğer kazanamazsa o bana hediye göndersin.
Buna verdi.
Söyleriz o zaman. Kazanamazsa sana hediye göndersin. Tabi buralardasın.
Ben buradayım, Kapı Camii oradayım. Tespih hediye burada hazır.
Konyaspor 2 sezon önce çok güzel gidiyordu. Bu sene biraz kötü gidiyor. Bunu teknik direktöre mi bağlıyorsun? Yönetime mi? Oyunculara mı?
Abi yönetime herhalde destek az geliyor. Parasızlıktan iyi futbolcu alınmıyor. İyiler de satılıyor. Ondan oluyor diyorum. Onun için yetişen bir futbolcuyu değerini bilmek lazım. Hiç olmazsa Konya'nın gururu şöyle bir Türkiye'ye bir duyursun yani.
Bu sefer iki atacak ya, iki atacak fazla.
Yeniliyor, yeniliyor. Biz de burada üzülüyoruz yani. Maça falan gitmiyorduk yani.
Maçlara gidiyor musun?
Gidiyorduk da şimdi gitmiyordum yani.
Ne zamandan beri gitmiyor?
3 haftadır gitmiyoruz yani. Buraya gelen maçların hepsine gidiyorduk.
Konyaspor için zor bir maç. Kaybetme ihtimali var. Zor kazanır. Beraberlik iyi sonuç Konyaspor için. Sebebi de kadrosu ligin en kötü kadrosu. Öyle bir yani her yapılan transfer bir öncesinden daha kötü çıkıyor. Önceki sene gönderdiği adamlar bu sene aldıklarından daha iyiydi. Bu sene bunları gönderse yenisini alsalar alacakları adam yine kötü çıkacak. Daha doğrusu ellerinde topa vuran adamı başkan satıyor. Kürt işi diye bir şey var. Peşin satıyor, vadeli alıyor, takımı borçlandırıyor. Yaptığı iş bu yani. Başkanın işi bu. Başkan başka bir şey de anladığı yok. Yani para eden bir futbolcu var mı satıyor yani. Takım düşmüş kalmış. İleri götürecek öyle bir şey yok yani. Başkanın değişmesi lazım. Yani
Konyaspor'daki en büyük sorun yönetim mi, başkan mı sence?
yönetim futboldan anlamıyor, hiç anlamıyor. O yönetimde futboldan topa ayağını vurmamış adamlar hepsi öyle. Bir tane topa ayağını vuran adam yok. Ne olmuş? Oraya gelmiş de oturmuş da futboldan anlamıyor. Zaten futbolda anlayan adamı da yanına sokmaz onlar. Onlar başka işlerle uğraşıyor yani. Olay bu. Bu kadroyu yok Aykut gelecekmiş, yok bilmem ne gelecekmiş. Onlar falan kurtarmaz. Zaten bu takım bu senenin kötü değil. 2-3 senede kötü de İlhan Hoca bu işi iyi kötü idare ediyordu. O da gidince tümden göçtü yani. Durum bu.
Maçlara gidiyor musun dayı?
Derim benim kombinem var, devamlı giderim maç. Her maç.
Kaç yıllık kombinen var?
Kombine çıktı çıkalı var yani bizim her sene gideriz. Bütün maçlarına gidiyoruz yani. Deplasmana da gidiyorduk ama artık bu takımın peşinden deplasmana gitmeye korkuyoruz yani, güvenemiyoruz.
Sebep yani kötü oynadığı için mi?
Mağlup da olmuyor ama insan güvenemiyor yani, deplasmanda mağlubiyet yok Konyaspor'un henüz ama güvenemiyoruz hani.
Skor tahminin var mı yarınki maç için?
Vallahi ben yensin diyorum ama Zor yener yani. 3 neticeli bir maç yani. Onların kadrosu bizden iyi. Bakma altımızda Pendik ama kadro olarak bizden iyi de onlar yani. O bir tane futbolcumuz var. Çekici, onu gönderdik. Ya onu bari al. Yok. Para yok yani. Ellerine kadar parası iş yapıyorlar. Bu iş dönmez yani burada. Yani kiralıkta iyi adamlar alırlarsa kurtarırlar. Düştü mü bir daha zaten gelecek yönetime de büyük borç bıraktıklarına inanıyorum ben yani. Bunun takımı çok borçlandırdılar.